Hükümetler, finansal özgürlüğünüz için çalıştıklarını söylemeyi sever. Aynı kelimeleri tekrar tekrar duyarız. İstikrar, büyüme, fırsat. Ta ki bu kelimeler kulağa normal, hatta güven verici gelene kadar. Ama bir an durmak gerekiyor. Çünkü çoğu insanın sormadığı bir soru var. Eğer hükümetler gerçekten finansal özgürlüğünüz için çalışıyorsa, neden her yeni nesil daha çok çalışıp daha az biriktiriyor ve daha da geride kalıyormuş gibi hissediyor? Bu bir komplo değil. Gizli bir bilgi de değil. Bu, tarih. Ve bu düzeni bir kez fark ettiğinizde, artık görmezden gelmek mümkün olmuyor. Binlerce yıldır hükümetler aynı finansal numaralara başvuruyor. İsimler değişiyor. Sistemler gelişiyor. Dil daha yumuşak hale geliyor. Ama sonuç hiç değişmiyor. Servet yukarı doğru akıyor. Risk ve sorumluluk aşağıya doğru itiliyor. En eski ve en basit numarayla başlayalım. Enflasyon. Bir hükümet, vergilerle topladığından daha fazlasını harcadığında önünde iki seçenek vardır. Biri dürüsttür ama politik olarak tehlikelidir. Diğeri sessizdir, dolaylıdır ve çok daha etkilidir. Dürüst olan yol, vergileri açıkça artırmaktır ve seçmenler bunu hemen fark eder. Bu yüzden hükümetler genellikle sessiz olan yolu seçer. Sizden daha fazla para almazlar. Paranızın değerini düşürürler. Antik Roma bunu çok iyi biliyordu. İsa'dan sonra üçüncü yüzyılda artan askeri harcamalar ve azalan gelirlerle karşı karşıya kalan Roma imparatorları, denarius'un içindeki gümüş oranını düşürmeye başladı. Başta bu değişim neredeyse fark edilmezdi. Para aynı görünüyordu. Üzerinde hala imparatorun yüzü vardı. Ama artık aynı para değildi. Bir zamanlar neredeyse saf gümüşten oluşan bu sikke, zamanla üzeri ince bir gümüş tabakayla kaplanmış bakıra dönüştü. İmparatorluk, hiçbir şeyin değişmediğini iddia etti. Ama ekonomi gerçeği biliyordu. Fiyatlar yükseldi. Birikimler eridi. Ücretler geride kaldı. Bu, elinde para tutan herkesin ödediği sessiz bir vergiydi. Ve çoğu insan ne olduğunu anlayana kadar bu sistem çoktan işlemişti. Bugün imparatorluk darphaneleri yok. Ama mantık hala aynı. İmparatorların yerini merkez bankaları aldı. Gümüşü seyreltmenin yerini para basmak aldı. Araçlar farklı. Sonuç aynı. Orta Çağ'da bu oyunun başka bir versiyonu ortaya çıktı. Zorunlu borçlar. İngiltere, Fransa ve İspanya'daki krallar, zengin tüccarlardan ve loncalardan düzenli olarak borç talep ediyordu.
Üstelik bunu vatanseverlik ya da ulusal görev gibi sunuyorlardı. Reddetmek gerçekçi bir seçenek değildi. Direnenler para cezalarıyla, mallarına el konulmasıyla ya da daha kötüsüyle karşılaşıyordu. Bazen geri ödeme sözü veriliyordu. Bazen faiziyle. Ama geri ödeme çoğu zaman geç yapılıyor. Değeri düşmüş parayla ödeniyor ya da hiç yapılmıyordu. Taç, savaşlarını ve saraylarını finanse ediyordu. Tüccarlar sermayelerini kaybediyordu. Zorlama, sadakat kılıfına sokulmuştu. Ve bu sistem yüzyıllar boyunca işe yaradı. on yedinci yüzyıla gelindiğinde bu numara daha da gelişti ve kurumsal hale geldi. bin altı yüz doksan dörtte Britanya, Bank of England'ı kurdu. Bu, halka hizmet etmek için yapılmış bir iyilik değildi. Fransa ile savaşabilmek için paraya ihtiyaç vardı ve bu paraya hızlıca ihtiyaç duyuluyordu. Zengin yatırımcılar devlet tahvilleri satın aldı. Karşılığında devlet, faiz ödemelerini garanti etti. Yüzeyde bu adil görünüyordu. Ama biraz yakından bakınca gerçek ortaya çıkıyordu. Bu faiz ödemeleri, tuz, bira ve kumaş gibi günlük tüketim ürünlerinden alınan vergilerle karşılanıyordu. Yani ağırlıklı olarak sıradan insanlar tarafından. Zenginler güvenli ve garantili kazanç elde etti. Çalışan halk, günlük harcamaları üzerinden bu kazancı finanse etti. Bu sadece bir finans sistemi değildi. Yukarı doğru bir servet transfer mekanizmasıydı. Ulusal finans adı altında sunulmuştu. Ve bu düzen asla ortadan kalkmadı. Günümüze geldiğimizde aynı numaraların her yerde olduğunu görüyoruz. Hükümetler devasa bütçe açıkları veriyor. Bankalar, yatırım fonları ve yabancı devletler tarafından satın alınan tahviller çıkarıyor. Politikacılar bu borçları altyapı, istihdam ve sosyal istikrar yatırımı olarak pazarlıyor. Ama bu paranın büyük kısmı savunma sözleşmelerine, şirket teşviklerine ve finansal kurtarmalara akıyor. Ödeme zamanı geldiğinde tepedeki harcamalar nadiren kısılıyor. Bunun yerine vergiler artıyor. Para değersizleşiyor. Sosyal haklar budanıyor. Borç, halk için alınmış gibi gösteriliyor ama yük doğrudan onların sırtına biniyor. Kazanç ise tahvil sahiplerine gidiyor. Sonra kurtarmalar var. iki bin sekiz finansal krizinde bankalar aşırı risk aldı. Zehirli varlıklar paketledi ve neredeyse küresel ekonomiyi çökertti. Sistem çökmeye başladığında hükümetler devreye girerek vergi mükelleflerinin parasıyla dev kurtarma paketleri açıkladı. Gerekçe basitti. Sistem kurtarılmalıydı. Ve kurtarıldı. Ama herkes için değil. Çöküşe neden olan kurumlar daha büyük, daha yoğunlaşmış ve daha güçlü hale geldi.
Sıradan insanlar ise borç, enflasyon ve kemer sıkma politikalarıyla bedel ödedi. Kazançlar özelleştirildi. Kayıplar toplumsallaştırıldı. Ve halka bunun gerekli olduğu söylendi. Emeklilik sistemleri bile bu düzenin dışında değil. Yıllar boyunca insanlar, emekliliklerinde güvende olacaklarına inanarak devlet destekli sistemlere para ödedi. Gerçekte ise bu paranın büyük kısmı anında harcandı ve yerine gelecekteki vergi mükelleflerinin ödeyeceği vaatler kondu. Nüfus arttığı sürece bu illüzyon sürdü. Ama toplumlar yaşlandığında sistem kendi ağırlığı altında çatırdamaya başladı. Tepki tanıdıktı. Haklar azaltıldı. Emeklilik yaşı yükseltildi. Enflasyon ödemelerin değerini sessizce eritti. Resmi dil ile süslenmiş kuşaklar arası bir yük. iki bin sekizden sonra numaralar daha da soyut hale geldi. Merkez bankaları, piyasaları istikrara kavuşturmak için trilyonlarca para yarattı. Varlık fiyatları fırladı. Hisseler, gayrimenkuller ve tahviller değer kazandı. Ama varlık sahipliği eşit dağılmamıştı. En büyük faydayı zaten en üstte olanlar gördü. Geri kalan herkes artan yaşam maliyetleri ve bozulmuş piyasalarla karşılaştı. Para basımı sistemi kurtardı. Ama esas olarak sistemin içindekiler için. Bir diğer modern numara ise örtülü vergilendirme. Gelir vergisini açıkça artırmak yerine hükümetler satış vergileri, akaryakıt vergileri ve en önemlisi enflasyon yoluyla tahsilat yapar. Fiyatlar ücretlerden hızlı arttığında alım gücü sessizce erir. Nominal olarak daha fazla kazanıyor olabilirsiniz. Ama giderleriniz daha hızlı artıyorsa aslında fakirleşiyorsunuz. Bu bir hata değil. Bu bir politika. Karmaşıklığın kendisi de artık bir araç. Vergi yasaları binlerce sayfa. Finansal ürünler bilinçli olarak anlaşılmaz halde. Bütçeler jargon ve gizli kalemlerle dolu. İnsanlar paranın nasıl hareket ettiğini anlayamazsa, nereye gittiğini de sorgulayamaz. Antik Roma'da değersizleştirilmiş parayı elinizde tutabiliyordunuz. Bugün aynı süreç, tabloların ve kısaltmaların altına gömülmüş durumda. Ve amaç tam olarak bu. Peki tüm bunlar neden bugün önemli? Çünkü bu numaralar kaybolmuyor, hızlanıyor. Enflasyon birikimleri eritiyor. Borç her yıl daha da büyüyor. Kurtarmalar, kriz anlarında ilk tercih olmaya devam ediyor. Sistem daha karmaşık, daha soyut ve sorgulanması daha zor hale geliyor. Ve tarih bize rahatsız edici bir gerçeği gösteriyor. Bu mekanizmalar, insanlar ekonomik tarihi öğrenmediğinde, finansı anlamadığında ve düzeni ancak tekrar ettiğinde fark ettiğinde en iyi şekilde çalışıyor. Roma buna düştü.
Orta Çağ tüccarları bunun bedelini ödedi. Modern haneler bunun içinde yaşıyor. Farklı çağlar. Aynı tasarım. Ve işte acı gerçek. Çoğu insan bu tuzaklardan asla kurtulamayacak. Çünkü var olduklarını bile fark etmiyorlar. Enflasyonu doğal kabul ediyorlar. Borcu kaçınılmaz sanıyorlar. Kurtarmaları ise koruma olarak görüyorlar. Dile güveniyorlar. Yapıya değil. Ve bu cehalet en güçlü numara. Finansal eğitim bir direniştir. Ekonomik tarih bir silahtır. Sistemi anladığınızda manipüle edilmeniz zorlaşır. Bu yüzden hükümetler teşvik paketleri açıkladığında önce kimin kazandığını sorun. Enflasyon yükseldiğinde bunun şanssızlık olmadığını hatırlayın. Reformlar vaat edildiğinde kimin bedel ödediğini düşünün. Sistem size çalışıyor diye varsaymayın. Sadece öyle söylendiği için. Sistemler sizi değil, kendilerini korumak için vardır. Tarih birebir tekrar etmez. Ama onu anlamazsanız aynı şekilde ezer. Roma vatandaşlarını fakir bırakan finansal numaralar bugün hala banka hesabınızı boşaltıyor. Sadece daha güzel kelimelerle anlatılıyor. Eğer bu anlatım bakış açınızı değiştirdiyse abone olun. Tarihin cevapları zaten var. Nereye bakmanız gerektiğini göstereceğim.